O yörenin o devirdeki en zengin ve en itibarlı beyi hastalanıp yatağa düşmüş o günlerde. Ağırmış hastalığı ve de otacılar şifasız olduğunu söylüyorlarmış.
Bu kadar üzülmeniz doğru değil hanımım. O sizin eşinizse bizim de beyimiz. Bize bakarsanız sizin kadar üzülmediğimizi göreceksiniz. Çünkü beyimizin düzeleceği ümidini her daim canlı tutmak zorundayız. Yeni bir otacı bulup getirttim. Bir de o baksın bakalım, belki bir şifa buluruz.
Allah razı olsun Şahmur Efendi. İyileşecek değil mi?
İyileşecek, iyileşecek.
Evet, seni dinliyorum.
Bu hastalığın tedavisi zordur beyim, çok zordur.
Ya,
Bir tek şey beyin iyileşmesini sağlayabilir.
neymiş?
Bu yakınlarda bir yerde Yemliha adında bir mahluk yaşar. Nerede, nasıl gizlendiğini kimsenin bilmediği Yemliha'nın öteki adı da Şahmeran'dır. Ve de bedeni yılan, kafası insan biçimindedir. Onu bulup öldürmeniz ve de yılan bedenini parçalayıp kaynatmanız lazımdır.
Kaynattığımız suyu mu içireceğiz yani?
Evet.
Evet, müsaadenizle hanımım. Gel bakalım sen benimle.
Allah'ın izniyle iyileşecek, ayağa kalkacaksın bey.
Şimdi iyice anlat bakalım şunu.
Şahmeran'ın gövdesini üçe ayırıp kaynatın. İlk kazandaki suyu zehirdir. Sakın ola içirmeyin. İkinci kazandaki suyu şifalıdır. Beyin hastalığına birebir gelir. Üçüncü ve son kazandaki suyuysa aklı açar, parlak bir zihin haline getirir.
Yörede her yana haber salmış kötü kalpli Şahmur. Şahmeran'ın yerini bilen birileri varsa buldurmak için tellallar tutmuş. Fakat niyeti beyin hastalığını tedavi ettirmek değilmiş. Şahmur'un niyeti başkaymış.
Birinci kazandaki suyu beye içirip ölmesini sağlayacağım. Beyin çocuğu olmadığı için başa ben geçeceğim. İkinci suyu kendim içip şu kambur illetinden kurtulacağım. Otacıya sorup öğrendim. Meğer kamburumu da düzeltirmiş bu su.
Üçüncü su.
Ha, onu da sana içireceğim. Madem ben bey, sen de benim has adamım olacaksın, zihninde pırıl pırıl olmalı. <laughs>
Tellallar köy köy gezip ilan etmiş.
Duyduk, duymadık demeyin. Beyimizin hastalığının, ilacının ne olduğu artık bilinmektedir. Lakin bu ilacın yapılabilmesi için Şahmeran'ın yerini bilen veya görenler lazımdır. Şahmeran'ın yerini bilen veya gösterenler ömürlerince göremeyecekleri hediyelere boğulacaktır. Beyin baş yardımcısı Şahmur Efendilerinin emirleridir.
Yaktın beni Camaz. Kanıma girdin ey hain Ademoğlu. Ben aslında insanların güvene layık olmayan, aşağılık birer mahluk olduklarını biliyordum. Seni sağlam sandım. Bir kez olsun inanayım dedim. Lakin sen de beni yanılttın. Kaderime razı olmaktan başka yapacak bir şeyim yok artık.
Senin ülkenden ayrılalı 7 sene oldu ey Şahmeran dostum.
Bütün bu zaman içinde bir kez olsun verdiğim sözden şaşmadım. Ne bir kula adını zikrettim, ne de sırtımdaki yılan derisini gösterdim. Fakat annemle yavukluğumu...
Her şey gerçekte Allah'ın emridir. Şu anda canının emniyette olmadığını biliyorum. Ve gene biliyorum ki beyiniz ancak benim öldürülmemle şifa bulacak. Ey Camasp! Sebep her ne olursa olsun sen bana büyük bir kötülük ettin. Fakat senin bana yaptığını ben sizin beyinize yapmayacağım. Şimdi beni iyi dinle. Şu Şahmur olacak alçak, beni öldürdükten sonra ilk suyu beye içirecek. İçirmesine izin verme. Zehirdir çünkü. Elinden gelirse ilk suyu Şahmur'a içir. Eğer gönlünden geçirirsen o anda sana küçük bir yardım gelecek. Ondan faydalan. İkinci suyu beye verirsen şifa bulacak. Ve de üçüncü suyu sen iç. Kazançlı çıktığını görüp beni ileride hayırla anacaksın.
Benim niyetim seni kurtarmaktır Şahmeran dostum. Buradan beraber çıkıp gideceğiz.
Dur bakalım.
Vay vay vay, kimleri görüyorum. Camasp Hazretleri bizim yılanı kurtarmaya gelmiş. Ne oldu? Yoksa yakalandın diye kızdın mı bana? Yoksa sohbet mi ediyordunuz? Nasıl girdi bu adam buraya?
Bilmiyorum.
O kadar adamsınız. Böylesine zavallı birinin bile buraya kadar girmesine mani olamıyorsunuz. Seni serbest bırakmıştım ama sen fırsatı teptin. Şimdi şu hilkat garibesinin can vermesine kendi gözlerinle şahit olmak zorunda kalacaksın. Bağlayın.
Gel bakalım.
Yarın şafak vakti ikisi de hazır olsun.
Beyim.
Ne var?
Camasp'ı da mı öldürteceksin beyim?
Hemen değil. İlk suyu beye içirmesi için Camasp'a vereceğim. Böylece bey zehri elimizden içmediği için beyin karısının dikkatini çekmeyeceğiz.
Hı hı.
Sonra yani bey ölüp de ben başa geçince kellesini vurduracağım Camasp'ın.
Çok akıllıca beyim.
Üçüncü kazandaki suyu sana içirince sen de benim gibi olacaksın.
Şahmur'un planı iyiymiş, akıllıcaymış ama bir şey hesap edememiş kötü kalpli Şahmur. Üç kazandaki üç suyun ne işe yaradığını Camasp'ın da bildiğini.
Gözümüz aydın hanımım.
Tamam mı? Veriyor muyuz şifalı suyu?
Yarın şafak vakti hanımım. Şahmeran'ın kafasını uçurup gövdesini üç parçaya ayıracağız. Camasp derler. Bu işin piri olduğu iddia edilen biri içirecek ilacı beyimize.
Beyim düzelsin de varsın o adam içirsin ilacı.
Zaten ola ki beyimizin hastalığını geçiremedi, cezası ölümdür. Getirin.
Şahmeran o anında bile güvenmiş olduğu tek insana, Camasp'a tebessüm etmiş. Şahmeran'ın yılan vücudu çırpınarak can vermiş.
Şahmeran'ın yılan gövdesi üçe bölünsün. Kazanlar kaynatılsın.
Adamlar kötü kalpli Şahmur'un dediklerini yapmış. Kazanlar kaynamaya başlayınca beyin karısı merak edip sormuş.
Birini anladım ama üç kazan niye kaynıyor Şahmur Efendi?
Üçünden ikisi şifalıdır hanımım. Biri eşinizin hastalığına, biri benim kamburuma iyi gelecek. Diğeri ise zehirlidir.
Yani zehirli olan denk gelirse beyim ölecek mi?
O yüzden şunu bulduk ya.
Madem ki şifa verecek, neden bağladınız?
Korkup kaçmaya yeltendi diye bağladık hanımım. Malumunuz, yerine getireceği görev çok büyük. Basit insanlar bu tür yükümlülükleri almaktan hep kaçınmışlardır.
Yiğit bir delikanlısın Camasp. Bana karşı gelmen neden yürekli olduğunu ispat etmene yetti. Sana bir teklifim var. Beyimiz ayağa kalkınca yeni adamlar alacağız yanımıza. Yürekli ve dürüst adamlar. Kabul edersen seni yanımızda görmek isterim. Yalnız bunun için ilacı sen içirmelisin beyimize. Karısı ikna olsun istiyorum. Onun da gözüne girmen gerekiyor çünkü.
Şu Şahmur olacak alçak, beni öldürdükten sonra ilk suyu beye içirecek. İçirmesine izin verme. Zehirdir çünkü. Elinden gelirse ilk suyu Şahmur'a içir. Eğer gönlünden geçirirsen o anda sana küçük bir yardım gelecek. Ondan faydalan.
Cevabını bekliyorum.
Kabul ediyorum.
İlk kazandan alınan suyu beye içireceksin. İkinci kazandakini bana vereceksin.
Anladım.
Çözün şunu.
İçi kan ağlıyormuş Cemasp'ın ama eline geçen intikam fırsatını kaçırmamak için susmuş ve kendine söyleneni yapmış.
Yılan!
Öldürün şunu. Hazırsan başla.
Hazırım.
Birazdan meydana gelecek büyük mucizeye dikkat edin.
Hanımım, şimdi sıra bende. Hadi.
Bu da sizin için efendimiz.
Allah'a şükür. Beyim gözlerini açtı. Beyim kurtuldu. Allah'ım şükürler olsun sana. Çok şükür. Kurtuldu. Beyim kurtuldu. Allah'ım şükürler olsun. Allah'ım şükürler olsun sana.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.